Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tartışacağımız birkaç başlık var. Hazırsanız şöyle derinden bir sabır çekip başlayalım. Trump'ın göreve geldiğinden beri gözünün doymadığını düşünüyorum. İlk göreve başladığı zamanlarda Kanada'nın A B D'ye bağlanmasıyla alakalı bir açıklaması olmuştu. Ben de bu konu ile ilgili bir short videosu paylaşmıştım. Belki hatırlarsınız, hatırlamayanlar ve izlemeyenler için yukarıya linkini bırakıyorum. Bu videodan sonra dönüp izleyebilirsiniz. Basit gibi gözükse de aslında söylenen her şeyin altında o kadar derin mesajlar yatıyor ki hiçbir cümlesi ağzından öylesine çıkmıyor. Geçtiğimiz günlerde Trump'ın kendi şahsi hesabından paylaşılan hayali Filistin videosu medyayı oldukça sarstı ve yoğun tepki aldı. Videoda ise A B D Filistin'e girerse Filistin'i tekrardan inşa edip adeta bir tatil bölgesi haline getirip ünlü teknoloji firması sahibi olan Elon Musk ile tatil yapıyormuş tarzı görüntüler olan bir yapay zeka videosu paylaşılmış. Peki videodaki asıl verilmek istenen mesaj neydi? A B D Filistin'e girerse Filistin'in baştan aşağı yenileneceği, adeta cennetten bir köşe olacağı empoze edilmiş. Tabi Filistin halkı görmezden gelinmiş. Çocuklar, dedilen sivil halk, bombalar yağan hastaneler ve camiler gösterilmemiş tabii ki. Bütün dünyanın sessiz kaldığı tek başına direnen bir halkı yok etmişler. Zaten İsrail'e yıllardır maddi destek vererek bir nevi bunu yapmış oluyorlar. Ama bunu sanki çok güzel bir şey yapıyorlarmış gibi reklam filmi haline getirip paylaşmaları sanki oraya barış getirmiş gibi gerçekten çok acı. Geçtiğimiz günlerde ise Zelenski ile Trump'ın Beyaz Saray'daki görüşmesinde Zelenski'nin Ukrayna topraklarından çıkarılan yeraltı kaynaklarının yüzde ellisini Amerika'ya vermesini gerektiren anlaşmayı kabul etmedi. Bu yüzden Trump Zelenski'yi dünya basının önünde çocuk gibi azarlayıp kovdu diyebiliriz. Çünkü onun gibi bir şey oldu. Amerika yıllardır Rusya'nın işgalinde olan Ukrayna'yı maddi ve askeri olarak destekliyordu. Özellikle iki bin yirmi ikide çıkan savaşta Ukrayna'nın yanındaydı. Ama bu demokratlar yani Biden zamanındaydı. Trump ise şu an Amerika'ya yararı olmayan bir şey yapmak istemiyor. Yani Ukrayna zaten Rus işgalinde. Verilen yardımları geri ödeyemeyeceği ortada. Trump da bunun farkında olduğu için en azından yeraltı kaynaklarından faydalanmak, bu şekilde bir çıkar elde etmek istedi. Ki Ukrayna teknolojik cihaz üretiminde kullanılan madenler bulunmakta. Trump eğer bu kaynakları Ukrayna'dan yardım yöntemiyle alırsa teknolojik cihaz üretimi konusunda Çin'i geçebilirdi. Ancak Zelenski Trump'a şu an boyun eğmedi. Çünkü hala arkasında bir Avrupa ülkelerinin desteği var. Onurlu bir şekilde direnmeyi seçti. Bence de çok güzel ve onurlu bir karar olmuş. Görüşmede ise tamamıyla iki kişi Trump ve Trump'ın yardımcısı Zelenski üzerinde bir üstünlük ve baskı kurmak istediler. Ve neredeyse Zelenski'ye konuşma fırsatı bile verilmedi.
Zelenski kendini ifade etmeye çalışsa da üstünlük Trump'taydı. Ve basın grupları da Trump destekçisiydi büyük ihtimalle. Ki Zelenski'nin kıyafetini bile küçümsediler. Neden takım elbise giyilmediği soruldu basın tarafından. Zelenski ise ülkesinin hala savaşta olduğunu, o yüzden böyle giyindiğini belirtti. Ama Zelenski'ye sorulan bu çirkin soru daha öncesinde oraya gelen ve takım elbise giymeyen diğer liderlere sorulmadı. Buradan da anlaşılıyor ki buradaki tek amaç Zelenski'nin üzerine gitmek ve Zelenski'yi anlaşmaya imzalatmaya zorlamaktı.
Your country's in big trouble.
Can I can can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know, I know.
You're not winning. You're not winning this.
I we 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 are staying, Mister President.
You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We are staying in our country, staying strong.
Don't tell us what we're gonna feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're gonna feel, because you're in no position to dictate that.
I'm not telling you. I'm answering on this question. That's exactly what I'm not dictating.
Remember this. You're in no position to dictate what we're gonna feel. We're gonna feel very good.
You will you will feel influence.
We're gonna feel very good and very strong.
I'm I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very from the very beginning of the war, from the very beginning of the war, Mister Brown, I, I was I was in the
You're not in a good position. You don't have the cards right now.
Sizce bu olaylardan sonra Zelenski nasıl bir politika izler? Ve Trump'ın Ukrayna, İsrail ile ilgili ilerideki stratejileri ne olur? Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtiniz. Hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye.